Pulsar Gamesoft.
Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle çok güzel bir serideyiz. Bugün Grand Truck Simulator'dayız ve kendisi harikulade bir oyun. Kendisi efsane bir oyun dostlar. Şiddetle tavsiye ediyorum eğer Euro Truck Simulator, American Truck Simulator seviyorsanız veya Trucks and Logistics Simulator seviyorsanız, bu gibi simülasyon oyunlarını seviyorsanız aradığınız oyun budur dostlar. Grafikleri güzel. Kendisi şeye benziyor esasında. OMSI 2'de de mesela otobüslerin fontları şey olur ya, böyle fotoğrafların birleşiminden hani olur. Bu da o şekilde. Skinler işte aracın mesela kaporta, kabin, ondan sonra arkadaki dorse değil o, römork. Normalde bunlar römork takılıyor kırk ayaklara. Onların hepsi fotoğrafların birleşiminden yapılıyor. Burada ayarlarımıza bakalım. Evet, bir şey ayarladık. Biz cihazı sağa sola hareket ettirerek direksiyonu kontrol edeceğiz. 25 FPS limitimizi de kapattık. FPS'imiz 60'ı geçsin diye. Evet, fark ettiyseniz kaymaya başladı. Evet, mis gibi. Yani bu şekilde bir oyun. OMSI 2 tarzında yapılmış hani şeyi, görüntü oluşturulması. Yine de çok gerçekçi bir hava katıyor. Gerçekten bu scania R360 da değil mi? Aynen. Scania 113E 360 var. Burunlu scania diyorum ben buna direkt. Bu bir sonraki aracımız. Bunların skinleri bulunuyor. İnternetten veya uygulamalardan indirebileceğiniz. Onlara da bir eğitim videosunda gösteririm. Volvo VNL 730 var. Yani bu biraz da tabii şeyi bilmiyorum, yakıştıramıyorum tipini ama sanki mesela American Truck Simulator'da daha güzel tabii de orada daha gerçekçi oluyor. Burada Mercedes Actros. Yanlış görmediysem Majestic'in şeyini koymuşlar değil mi? Ha pardon, direkt yıldız koymuşlar buna. Majestic şeyi yok, amblemi yok. Scania R360'ın çekici hali. Öbürü 40 ayaktı. Biz 40 ayak almak zorundayız. Paramız ona yetiyor. Peterbilt 379 var. O da yine American Truck Simulator'da yerini alabilecek bir araç. Ancak ben hayatımda hiç görmedim 379'u. Scania R580 var. Top line. O gerçekten motorun sesini duyuyorsunuz. Çok güzel. Çok güzel. Zaten bizim son aracımızdı.
Bu haliyle de güzel duruyor aslında. Yakışıklı duruyor. Bence hoş ama bunların dediğim gibi skinleri de var. Yani ne demek skin? Yani boya şeyleri, parçaları denmez, boya stilleri var. Farklı farklı yaklaşık 20'ye yakın vardır. Bir tane uygulama vardı. Orada bu araçların boyalarından bulabiliyorsunuz. Bu oyunda halihazırda boya tipi bulunmuyor. Ya mesela kırmızıya, maviye, sarıya boyayamıyorsunuz. Ancak dış uygulamalar ve linklerle aracı belli skinlerle boyayabiliyorsunuz. Belli parçalarla. Evet, yüklensin. Süper. Aracımızı görelim. Bakın, bence çok gerçekçi. Direksiyon titremesine bakmayın. O çok hassas çalıştığından ötürü direksiyon öyle titriyor. Biz normal düz tutuyoruz normalde. Yolda da herhangi bir sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Aracımızı böyle çalıştırabiliyoruz. Yukarıdan da çalıştırabiliyoruz. Aşağıdan da çalıştırabiliyoruz. Görüyorsunuz dostlar. ETS2 şeylerine çok benziyor. Yani fotoğraf ama şey havasını vermişler. ETS2 havasını vermişler. Dikiz aynalarınız sol üst, en üstten şöyle şey aşağı doğru gelmeye başlayan bir tane ayna şeyi göreceksiniz en sağ tarafta. O düğmeye basarak ancak çalışıyor. Standartta çalışmıyor. Muhtemelen kasma ortaya çıkarmasın diye. Aracımız Maldonado yazıyor çamurluğunda ve çamurluğumuzun fiziği var. Sallanıyor bakın. Şu şekilde çok güzel bir fiziği var. Frenlerinin sesleri çok hoş. Bu skinleri aslında Bus Simulator Ultimate oynayanlar bilir. Otobüs Simulator Ultimate. Orada da mesela atıyorum Ulusoy, Pamukkale, mesela Kamil Koç gibi büyük şirketlerin veya başka şirketlerin, başka turizm şirketlerinin boya paketleri bulunuyor biliyorsunuz. Şimdi biz iş bulacağız buradan, onu söyleyeyim en baştan. Mombuka'dayız. Zaten 3 tane şehir var. Evet, menüye girelim. Şöyle ki bu skin paketleri, boya paketleri oyuna ayrı bir zevk katıyor. Biz bunu ilerleyen bölümlerde yapmaya çalışacağız. Oyunu çektiğimiz cihaz iOS işletim sistemiyle çalışıyor. O yüzden biraz daha zorlaşıyor işimiz. Android'de çok daha kolay bu tür işler. Sırf iOS'tan çekiyorum kasma yapmasın diye. Yani çünkü benimkiyle kasma yapacak ve biliyorum ki oyun içi sesler çok iyi çıkmayacak. Mobizen'le çektiğim için o oyun içi sesi kaydetmiyor, mikrofondan alıyor. Diğer bütün uygulamalarda o şekilde alıyor. Cihaz sesini alırsa gerçekçi duyulur. Şu anda da görüyorsunuz zaten. Kendisi çok gerçekçi bir ses çıkarıyor. Oyunun kendi sesini şu an duyabiliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde mikrofondan, hani benim konuştuğum mikrofondan duymuyorsunuz. Dışarıdan duymuyorsunuz.
İşimizi aldık. Momuka'dan Kardiyal'e. Ayarlarımız tamam. Yüklensin bakalım. Evet. Açtı. Tamam, süper. Şimdi şunu şeylerimizi açalım. Işıklarımızı. Işıkları açınca biraz bulanıyor. Hayal kırıklığına uğrattı beni. Mesela Android'de oynarken telefonumda herhangi bir sıkıntı çıkarmıyordu. Yani orada bir tekstür sıkıntısı var. Bir grafik sıkıntısı var, anlamadım ama her tarafı onun dışında sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntıya rastlamadım. Evet, geri geri gitmeye başlayalım. Evet, süper. Evet, yükümüzü almak için motorumuzu kapatmamız gerekiyor. El frenimizi çekelim ve evet, dingilimizi kaldırdık ama evet, şimdi motorumuzu kapatalım. İşçilerin yüklemeyi bitirmesi için bekleyeceğiz başta. Birazcık işte bekletiyor. Çok uzun değil, birkaç saniye ama iyi mi oluyor? İyi oluyor <laughs> bence yani. Biraz daha gerçekçilik katıyor. Direkt şak diye yüklenmiyor. Kargo bilgileri ve kargo belgeleri alınıyor diyor. Tamam diyor. Yola çıkalım, haydi bakalım. Ben de bu sırada biraz Grand Truck Simulator'dan bahsedeyim olmazsa. Evet. Aracımızı çalıştıralım. Ve evet, el frenimizi kapatalım ve yola koyulalım. Momuka'dan Kardiyal'e gideceğiz. Evet, bir sola sapalım. Farımızı kapatalım. Biraz kötü görüntü oluşturuyor da hoş olmuyor. Böyle daha iyi. Ne diyorduk? Bus Simulator Ultimate'de, Otobüs Simulator Ultimate'de skinler var. Mesela atıyorum Pamukkale, Kamil Koç, Ulusoy, bunun gibi büyük şirketlerin ve diğer turizm şirketlerinin çoğunun skin paketleri var. Aynı şekilde burada da var. Hatta belki de skinli oyunların öncüsü de olabilir Grand Truck Simulator. Çünkü yıllardan beri bu oyun var ve en başından beri, oyun yapıldığından beri skin desteği sunuluyor. Aracı boyamak için Skin'in bulunduğu web sitesinin veya web sayfasının linkini veya herhangi bir uygulamadan indirdiğiniz skin'i telefonunuzun dosyasından bulabilirsiniz diyor şeyde, adını siz söyleyin. Tamircide. Tamircide ancak bunu yapabiliyorsunuz. Onu da ilerleyen zamanlarda yapacağız. Dediğim gibi ilerleyen bölümlerde. Evet, bu araçlar çok yavaş gidiyor. Ben bunların yanında durmak isterim ama gerçekten 30'da falan gidiyorlar. Cidden 30'da gidiyorlar. Denedik bir kere. Cruise kontrol zor dayanıyor. Zaten 30 minimum hız limiti şeyin. Cruise kontrolün. 29'da çalışmıyor. 30'da çalışıyor. Biz de şimdi basıyoruz. Hızlı gitmeye çalışıyoruz. Bu aracın maksimum hızı 111. Onu da belirtmek isterim. Ama ortalama 105 kilometreyle gidiyor maksimum. Şu an yavaşladı. Birazdan ivme kazanıyor. Şu an hızlanmaya başladık. Aracımızın içi tam donanım değil. Görüyorsunuz, boş biraz. Multimedya sistemi basit. Şey yok. Navigasyon yok. R580'de oyunun son çekicisinde var navigasyon. Evet, görüyorsunuz. Devir bayağı fazlamış gibi geliyor kulağınıza. 1700, maksimum 3000 devir yapıyor bu araç. Onu da test ettik. Evet, 2500 dolarımız var sabit. Şimdi inşallah biraz daha paramızı arttıracağız. Biraz da Grand Truck Simulator'dan bahsedeyim sizlere dostlar. Grand Truck Simulator yıllar önce çıktı. Tam olarak ne zaman çıktığına hemen bir bakayım. Bulaşabilirsem hemen sizlere söyleyeyim. Evet. Oyun 9 Ekim 2015 yılında çıkmış. Yılında değil, affedersiniz, tarihinde diyecektim. 9 Ekim 2015 tarihinde çıkmış. Oyun yapımcıları ve sunucu ekip Pulsar Gamesoft uygulama içi satın almada öğe başına 2.88 liradan 116 lira 46 kuruşa kadar bir aralıkta uygulama içi satın alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani öyle şeyler oluyor. Mesela dedim ya ben en başta, mesela atıyorum benzininiz bitti, benzin doldurmak istiyorsunuz geçici olarak, o benzin de bitecek yani. Bunun için atıyorum 5 lira veriyorsunuz mesela. Fren sol tarafta zannediyorum ya. Allah! Şeyden alışmışız. Public Transport Simulator'dan. Schizosoft'un. Şimdi geride gidemiyoruz. Dur. Geriye alamıyoruz. Frene. Frene. Asıl frene.
Ha, frene basamıyoruz değil mi? Heh, tamam. Şimdi geri geri gidelim. 10 milyondan fazla indirme <laughs> yapmış. Biz bayağı eskilerdeniz ama bu oyunun yani beta 1.0.9'unu hatırlıyorum ben öyle 1.0 1.07 bile olabilir. Yani 2000, belki de 2015'in sonlarında almış olabilirim. İndirilme sayısı dediğim gibi 10 milyondan fazla indirme gerçekleştirilmiş. Güncellenme tarihi de 24 Ekim 2016. Son güncellenme tarihi. Sürüm 1.13, beta 1.13. Oyun geliştirilme aşamasında zaten mobil cihazlarda hele şeyde yazar. Android işletim sistemiyle çalışan cihazlarda yazar. İlk başta bir Türkçe ise feragatname yazar aynen. Yabancı ise ne yazıyordu? Discrimination, Disclamation mu? Öyle bir şey, bir şeyler yazıyordu. Evet, kasisten geçelim. Bu arada fıs yapan muhtemelen motor freni mi? Havayla anlama ya, gerçi motor freni değil o herhalde ama şimdi retarder desem retarder değil. Böyle fıs yapıyor. Havayla çalışıyor. Eğer bakın bakın körüklere bakın. Süspansiyonlara daha doğrusu. Bizim Alex 745 Alejandro Alican abimiz rahmetli Serdar abinin arabasını şey derdi. Körükleri fısır fısır derdi. Böyle en ufak engebede süspansiyonlar böyle şey yapardı, hareket ederdi. Onun arabası da 7 serisiydi BMW'nin. Öyle 7 serisi olunca BMW'nin tabii lüks olmuş oluyor. Lüks sınıfta da araç bayağı hani süspansiyonlarına kadar ince ince yapılıp kaliteli bir sürüş keyfi verilmeye çalışıyor. Şey demişim. Şimdi burada bu arada radar var. 60 kilometreye sabitleyeceğiz hızımızı. Ben şey demişim bu oyuna. Yorum yapmışım. Bayıldım. Ama otobanlarda özellikle arabalar kendini ters yöne attıkları için sürekli kaza yapıyorum. Hakikaten böyleydi. Pulsar Gamesoft yapımcıları, daha doğrusu oyunun yapımcıları ve Pulsar Gamesoft. Bu arada sis çıktı. Sis çıkınca böyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Pulsar Gamesoft işe el attı ve hakikaten otobanlardan o ters yöne fırlayan araçları kaldırdı. Ancak burada da yine aniden fren yapıp U çeken arabalar var. Biz artık bunlara alıştık, o yüzden şikayetçisi değilim. Bakın gördünüz mü? Hemen sağ kırdı, oradan U çekecek. Yenilikler diyor. Fixed some multiplayer bugs diyor yeniliklerde ve daha fazlası tabi.
Önerilen donanım quad-core 1 GB RAM olması gerekiyormuş. Burada aslında oyunun özellikleri yazıyor. Bunu da dilerseniz bir sonraki bölümümüzde açıklayayım sizlere. Şimdi çok da vaktimiz kalmadı. Şimdi tahminimce videoyu şöyle bitirmeyi düşünüyorum. Yükümüzü boşaltacağız. Oradan da bir mazot alalım. Mazotumuz bitiyor. Mazot bitti mi çünkü çok sıkıntı bu oyunda. Çok zarara sokuyor sizin mazotun bitmesi. Oyun geliştirme aşamasındaydı. Pulsar Gamesoft bayağı geliştiriyordu. 2015'ten 2016'ya kadar, yani bu oyunun ilk çıktığından 2016 senesine kadar, bak aynen 24 Ekim 2016'ya kadar, 9 Ekim 2015'ten 24 Ekim 2016'ya kadar geliştirme aşaması devam etti. Beta 1.13'e kadar yükselttiler. Biz heyecanla bu güncellemeleri takip ediyorduk tabii. Çünkü güncellendikçe güzellik artıyordu yani oyunda. Yeni araçlar geldi. Yeni özellikler geldi. Biz ilk aldığımızda sadece sinyaller vardı bu araçta. Yani sinyal, vites, far, pardon selektör. Evet, aracımızı park edelim, motorumuzu kapatalım. Kamera değişimi, işte kamera geçiş butonu falan vardı yani. Bir de sinyaller vardı dediğim gibi. Yok işte motor freniydi. Yok el freniydi. Yok aks indirme, pardon dingil indirme kaldırma. Onlar falan hiçbir şekilde yoktu. Bunlar sonradan geldi ve çok daha zevkli bir hal aldı oyun. Ancak güncellemeyi durdurdular niyeyse. Evet, bakalım sıkıntımız. Evet, süper. Ceza almamışız, bir sıkıntımız yok. 1000 puan kapmışız. A sınıfı ehliyetimiz var şu an. A sınıfının yarısına geldik. Bir 1000 puan daha kapsak B sınıfına geliriz. Şimdi dostlar hemen hareket edelim. Mazotumuzu alalım. 1.13'te kaldı. Güncelleme yapmadılar bir daha. Biz tabii üzüldük. Ancak çok sıcak bir gelişme oldu. Ah kardeş, niye oradan geliyorsun ya? Ben seni nasıl göreyim ki oradan ya? Hayır. Bu 400 lirayı şimdi, pardon, bu 400 doları şimdi kesmiyor. Bizim şeyimizden kesecek. Bir sonraki teslimatımızdan kesecek. Atıyorum 5400 liralık bir 5400 dolarlık bir teslimat gerçekleştireceğiz. Bunun sadece 5000'ini alabileceğiz sırf bu yüzden. 400'ünü kesecek teslimatımızdan. Evet, aracın güzelliğini görüyorsunuz. Vites değiştirirken süspansiyon hareketini, aracın hareketini, zıplayışını görüyorsunuz. Bunları tamamen süper özellikler. Çok güzel gerçekçi fizikler.
Az önce sol tarafımızda bulunan ve arkada bıraktığımız yerde bizim kamyon garajımız olacak. Filomuzun garajı olacak. Orası da çok pahalı diye biliyorum. Satın alma çok pahalı. Öyle bir sıkıntı var. Biz bir araç da almaya kalkışırsanız diyor ki araç satın alamazsınız. Ta oraya kadar para biriktirmiştim ben zamanında. Araç satın alamazsınız. Bunun için o işte oradaki garajı satın alması diyor. Garaja bir girdik. Bakın bunu da denemek istedim. Onu da anlatacağım şimdi sizlere. O garaj çok pahalıydı ve hayal kırıklığına uğramıştım. Sonra bir süre oynayasım gelmedi bir daha oyunu. Çünkü çok moral bozucuydu hakikaten. O kadar pahalıydı ki çünkü. Biz bu sefer hem garaj alacağız hem bir sürü araç alacağız hem bunları modifiye edeceğiz falan filan derken bu arada ses geçti. Bayağı oyunu bitirmeye çalışacağız. Bakalım inşallah bitireceğiz. Çok keyifli bir seri. Ben seviyorum. Yani mobilin Euro Truck Simulator gibi geliyor bana. Çok da hani gerçekçi olmasa da bir mobile göre bence gayet güzel. Ovilex'in affedersiniz de Ovilex eskiden güzel yapardı. Ovilex bozdu. Yani Ovilex niyeyse geliştiremiyor kendisini yani. Onu demek istiyorum. Ovilex daha gerçekçi grafikler oluşturabilse oyunlarında gidip onu tercih edeceğim ama mesela şu Pulsar Gamesoft'un yaptığı oyun bile daha gerçekçi Ovilex'ten. Ovilex'i seviyorum. Ovilex o özgün içerik oluşturuyor. Hatta ilk mobil gemi simülatörü adam gibi o yaptı. Ben o yüzden onu oynuyorum mesela. Ama Pulsar daha iyi şu an. Şimdi Grand Truck Simulator 2 çıkacakmış. Bayağı bir gelişme olmuş. Hatta ilk oyuncu görüntüsünü yayınlamışlar ekip. Heyecanla bekliyoruz. Eğer çıkarsa oynarız dostlar. Kesinlikle oynarız. Asla gözümden kaçmaz. Evet, şimdi mazotumuzu alalım. 9304 dolarımız var bu arada. Mazotumuzu almak için şuradan kapatacağız aracımızı ve evet, yakıtımızı dolduran pompayı basıyor. Şu an 2000 dolara çıkıyor fiyat. Evet. Yeter, biraz acıdım sanki. Çünkü çok para gidiyor gerçekten. 5856 dolarımız kalmış. Son olarak aracımızın dışından sizlere veda edeyim dostlar. Evet dostlar, çok güzel bir videoydu bence. İnşallah böyle bu şekilde ilerleyeceğiz. Araçlarımızı modifiye edeceğiz ve yeni araçlar alacağız. Aynı zamanda o garajda alacağız bakalım inşallah. Gerçekten çok güzel olacak. Umarım sizler de beğenirsiniz bu seriyi ve umarım bu videomuzdan da keyif almışsınızdır değerli dostlar. Bir sonraki Grand Truck Simulator serisi videomuzda ve bir sonraki oyun videolarımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Mutlu kalın. Oyunsuz kalmayın.